Hesabı alabilir miyiz?
Tabii canım, alabilirsiniz. Ben alayım.
Pardon, hesabı diğer arkadaştan alabilir miyim?
Dur arkadaş, dur arkadaş kim? Beni beğenemediniz mi hanımefendi? on iki T L borcunuz.
Bahşiş diğer arkadaşın.
Öyle mi canım? Öyle. Pastaneye mi geldiniz? Başka bir şey aramaya mı belli değil. Aşağıda Tuna Pastanesi var. Piyasa orası, oraya git. Yılan gözlü şey. Aa, Leyla. Oğluşum hoş geldin annem. Geldin sen.
Parka gittik, sonra biraz yürüdük, sonra da anneyi görmeye geldik.
Oh oh.
Kim gelmiş? Efecan gel. Ay.
Leyla'cığım sen gel şöyle kapının ortasında kaldın kızım. Hadi gel canım. Pardon, müsaade eder misiniz? Ne yapıyor benimki?
Ne yapsın, evde sinirleri bozuk.
Aman bozulursa bozulsun.
Ya bakın, bence sandığınız gibi bir şey değil, üzülüyor.
Vallahi ben bir kez olsun benden ballandıra ballandıra bahsettiğini duymadım Leyla. Ama maşallah her gün Betüş Hanım'ın başka bir marifetini dinliyoruz.
Bence gerçekten abartıyorsunuz Suzan Hanım. Gerçekten öyle bir şey yok.
Bırak Leyla, bana onu müdafaa etme. Ben göreceğimi gördüm, duyacağımı duydum. Ne bu be lağım gibi bir koku?
Ay, Efecan'ın bezlerini evde unuttum ben.
Ay o yaptı değil mi?
Şey...
Sen dur, sen dur. Ben eczaneye gider alırım, hazır para da var. Ben eczaneye gidiyorum.
Ee, oldu Suzancığım. Dışarısı belki serin olur, montunu da al canım.
Ay çok düşüncelisin Mersi.
Merhaba Leyla.
Heh. Suzan Hanım yok mu? Biz bir şeyi çok merak ediyoruz. Evde ne oluyor? Çabuk anlat.
Ya anlatacak bir şey yok. Öyle akla mantığa sığmayacak bir şey işte.
Vallahi Suzan Hanım çok gergin. Bu hepimizi etkiliyor. Özellikle de Betüş Hanım'ı.
Öyle mi?
Canım biz arkadaşız. Birbirimizin nazını çekeriz değil mi?
Tamam çekersiniz de bu daha ciddi bir mevzuya benziyor. O yüzden yalvarıyorum anlat ya.
E, Ferhat'cığım Leyla'yı zorlama istersen.
Ya Avni Bey evde sizin hünerlerinizden o kadar çok bahsetti ki... E, Suzan Hanım da kıskandı. Yani aslında çok kadınca bir şey ama yani kendi de biliyor böyle bir şey olmayacağını. Fakat hani Avni Bey onu övmüyor, işte pohpohlamıyor diye üzülüyor.
Maşallah Leyla'cığım. Ağzında bakla ıslanmıyor yani.
Tamam Leyla. Suzan sen biraz benimle gelir misin canım?
Nereye?
Biraz konuşmamız lazım. Leyla'cığım bak şu odada Efecan'ın altını değiştirebilirsin, tamam mı?
Tamam.
Gel canım. Evet. Şimdi seni dinliyorum Suzancığım.
Betüş, Leyla sana tam olarak ne dedi?
Uzun uzun bir şey anlatmadı. Ama ben anlamam gerekeni anladım. Suzan, niye kendini anlatmadın?
Ne yani? Ne diyecektim sana Betüş? İçten içe sana taktım mı diyecektim?
Benim bir suçum var mı?
Yok.
Hem ben Avni Bey'in de senin zannettiğin gibi düşündüğünü sanmıyorum.
Betüş, adamın önünde günde üç çeşit, üç değişik yemek koyuyorum. Ama ama üç kere eline sağlık dediğini bile duymadım. Sonra evde oturduğu halde bir kere giyip attığı bütün ceketleri, gömlekleri yıkayıp ütüleyip tekrar gardıroba asıyorum. Dip köşe bucak temizlik yapıyorum. E, önünden çayını kahvesini eksik etmiyorum. Yetmezmiş gibi, evin erkeğiymiş gibi bütün gün çalışıp para kazanıyorum. Ama buna karşılık ne bir tebrik ne de alkış. Bir de bütün gün senin ne kadar marifetli bir kadın olduğunu dinliyorum. Ya sana yalan söylemek istemiyorum Betüş. Biliyorsun ben her zaman için daha kadınsı giyinirim. Yani hem benim tarzım hem de vücuduma daha uygun biliyorsun. Ama ama utanıyorum söylemeye. Kıyafetimi bile değiştirdim. Şu saçımı başımı bile sana benzetmeye çalıştım. Farkında mısın? Halime bak.
Suzancığım, önce sen ne olursa olsun kendin ol. Bu bir. Avni Bey seni çok seviyor ve sen gene onu yanlış anlıyorsun. Bu da iki.
Hı. Sen nereden böyle bir kanıya vardın ki?
İstersen sana ispatlayabilirim.
Nasıl?
Gel göstereyim. İşte geldik.
Ay Betüş, şuna bak ne güzel uyuyor.
Evet ama o şu anda bizi ne duyabilir ne görebilir, merak etme.
Ay Betüş, saf mısın şekerim? Tabii ki göremez, duyamaz. Adam uyuyor.
Hayatım öyle değil. Yani Avni Bey şu anda uyumasa da bizi göremez ve duyamaz. Çünkü biz görünmeziz.
Aa, kız daha neler? Böyle bir numaranız mı var sizin?
Aa, evet çok güzel.
Ay süpermiş.
Şimdi Suzancığım sen gözlerini kapatacaksın. Elini yavaşça Avni Bey'in alnına koyacaksın ve onun düşüncelerini görmeye başlayacaksın.
Ay çok heyecanlı. Hadi. Geç şöyle kanepeye bir masaj yapayım sana, bir rahatla.
Ay bayılırım. Ay sağ olasın.
Uzat. Hmm.
Oh, oh, oh.
Nasıl?
Ay çok güzel, çok güzel karıcığım.
Ah, ah. Ay, ay Avni bırak artık beni, gideyim.
Ne, ne oldu Suzan?
Aa.
Aa,
İşte. Ta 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 tam.
aa, Suzan, Suzan bu sofra, bu mumlar.
Senin için hazırladım Avni.
Ay, ay Betüş. Ama ama benim gördüğüm şeyler hep bizimle ilgili. Ama tuhaf olan şu ki gördüğüm şeylerin hepsi mutlu olduğumuz anlardı.
Evet Suzancığım, çünkü Avni Bey her zaman seninle o güzel günlerdeki gibi yaşamak istiyor.
Sahi mi?
Tabii ki.
Ay desene bu adam çok romantik. Üstüne üstlük beni de çok seviyor.
Evet.
Ay özür dilerim.
Hayatım benden değil, kocandan özür dilemelisin.
Şimdi ben istesem burada kalabilir miyim Betüş?
Tabii ki kalabilirsin.
Ay ama önce şey yapalım. Sizin şu sihirli mağazaya gidelim ha. E, şey orada taksitli satış yapıyorlar mı? Kart falan geçiyor mu? Ay bir de senden bir şey daha isteyeceğim ya. Şu saçlarımı eski haline döndürebilir misin? Şimdi kuaföre gitsem bir sürü zaman alır.
Ay Suzancığım çok hoşsun. Sen hiç merak etme. Ben o saçları sihirle hallederim. Sen sihirli mağazada ne yapacaksın?
Ay ne bileyim şöyle kendime uygun dişi bir kıyafet bulabilirim diye ummuştum da.
Hmm, tamam o zaman. Ee, bak şimdi ben hemen kafeye gideyim. Orayı kapatacağım. Sonra da eve gitmem lazım.
Ha, bana bak Betüş. Şu nikah tazeleme işini yap, tamam mı? İmkanım olsa ben yapardım.
Neden olmasın? İstersen sana da sihirli mağazadan şöyle güzel bir gelinlik alırız. Sonra da hep beraber nikah tazeleriz.
<laughs> Ay, teşekkür. Ay canım süpersin. <laughs> İnanmıyorum ya.
Canım.